Hakkında hazırlanan fezleke ile ilgili karar e, okunması ve e, milletvekilliğinin düşürülmesi gündemde. Konuyu şimdi süreci anayasa hukukçusu Osman Can ile değerlendireceğiz. Kendisi telefon attığımızda. Merhabalar Sayın Can, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. E, Sayın Can, anayasa hukukçususunuz. E, buraya bu gözle baktığınız zaman süreç bugüne kadar nasıl işledi? Öncelikle buna bakalım. Her şey anayasaya uygun muydu?
Evet, e, şimdi Gergerlioğlu tabii ki bir muhalefet milletvekili ve muhalefet milletvekili olması nedeniyle de e, iktidar cenahında tepkilerle karşılaşan, karşılaşmasında muhtemel olan bir milletvekili. Bu boyutu itibariyle her şey olağan gibi gözüküyor ama olağan olmayan şey Gergerlioğlu hakkında açılan davanın çeşitli soruşturmanın ve ardından davanın cinsi. E, o dönem e, iki bin altı yılında yanlış hatırlamıyorsam gazetelere yansıyan bir haber vardır özellikle e, on beş Şubat darbe girişiminden sonra P K K'nın bir açıklaması özetle haber sitelerine yansıyor ve haber sitelerinde deniyor ki devlet eğer adım atarsa bir ay içinde ya da iki ay içinde neyse e, barış gerçekleşebilir diye. E, Gergerlioğlu da e, sanırım T yirmi dörtte yer alan bir e, haberin linkini e, sadece R T yapıyor. Yani herhangi bir yorum getirmeden bakalım devlet ne yapacak falan tarzında bir ifadeyle bunu e, paylaşıyor. E, bu kadar, başka bir şey yok. Veya o haberin içeriğine baktığınız zaman P K K'nın açıklamasına yer almıyor. Sadece P K K'nın açıklaması haberleştiriliyor artı yine o haber içerisinde e, Bülent Arınç'ın bu konuyla ilgili görüşü de alınıyor. Yani dolayısıyla haber sadece P K K'nın açıklamasının özeti değil, aynı zamanda Bülent Arınç'ın açıklamasının da bir, bir, bir yansıması. Sonra bu işte terör örgütüne propaganda nedeniyle e, terör örgütüne e, terör örgütün propagandası gerekçesiyle soruşturma açılıyor. E, ciddiye alınabilecek bir şey değil gibi görünüyor ama sonra dava e, davaya dönüşüyor. Bu davadan sonra e, Kocaeli Mahkemesi yanlış hatırlamıyorsam mahkumiyet kararı veriyor iki yıl civarı. Sonra istinafa gidiyor. İstinafta mahkumiyet onanıyor ve Yargıtay'a gidildiğinde Yargıtay da aynı şey oluyor. Ve tuhaf olan şey işte bu noktaya kadar gelmiş olması. Ee, ve ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kesinleşmiş karar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı da e, Anayasa Mahkemesi'ne intikal etmiş olan bu e, müracaatta Anayasa Mahkemesi bizim için bir bekletişim değildir. Kanunlarda böyle bir şey yazmıyor. Dolayısıyla biz okuyacağız ve bugün de büyük bir ihtimalle okunacak. Onun öncesinde <clears throat> yani düşünce özgürlüğünün önemini, değerini vesaire anlatmaya gerek yok. Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda sayısız kararları ve içtihatları vardır. Yine e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda sayısız karar ve içtihatları vardır. Bunları da bir kenara bırakalım. Akıl var ve mantık var. Ve akıl ve mantıkla, bilgiyle, içtihadi bilgiyle, muhakemeyle e, böyle bir haberin paylaşılması sadece ve sadece e, paylaşılması, bir R T üzerinden yorumsuz bir şekilde paylaşılmasının bırakın bir mahkumiyete, yargısal bir süreci dahi konu olması mümkün değil, mümkün olmamak gerekir. E, dolayısıyla bu işin içinde hukuki bir e, yargılamanın olmadığını, meselenin bütünüyle siyasi bir mesele olduğunu görmek gerekir. Ve bu nedenle de e, meclise geldiğinde işte efendim biz anayasa kurallarını uygulamak zorundayız, anayasanı diyor bu şekilde davranıyoruz ifadesini ben hukuka sahip çıkma olarak değil, daha önceki hukuksuz yargılama sürecinin bir şekilde meşrulaştırılması ya da onun arkasına saklanması, onları bir şekilde taçlandırma olarak görüyorum. Maalesef geldiğimiz nokta itibariyle e, hukuka aykırı bir süreç içerisinde tamamlanmış olan bir milletvekili düşme prosedürü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından e, hitamına erdirilecek, öyle söyleyeyim.
Evet, davaya konu olan olayın ötesinde Sayın Gergerlioğlu bir süredir yaptığı açıklamalarda, özellikle dün ve bugün yaptığı açıklamalarda anayasanın açıkça çiğnendiğini söylüyor ve e, Enis Berberoğlu davasını hatırlatıyor, o süreci hatırlatıyor. Siz ne dersiniz evet. bu konuda?
Yani şöyle söyleyelim, tabii ki anayasada, anayasanın seksen üçüncü maddesinde e, bir e, hükmün yerine getirilmesi, milletvekilliğine engel olan bir hükmün yerine getirilmesi durumu e, seksen dördüncü maddede pardon, e, genel kurula bildirimli olur. Evet, e, ikinci fıkrasında böyle bir şey diyor. Burası çok doğru da. E, onun öncesinde peki anayasa hükümleri vardı. İfade hürriyeti meselesi vardır. Bunun sınırlandırılmasının istisna olduğunu söyleyen on üçüncü madde vardır. Anayasanın ikinci maddesi vardır. Anayasanın altmış yedinci maddesi vardır. Bir sürü şey vardır. Mevzuat vardır. Bütün mevzuatlar, anayasa hükümleri böyle bir yargılamanın yapılmasının hukuka uygun olmadığını söylüyor. Şimdi tabii e, ve böyle bir durumda bunun Anayasa Mahkemesi'ne gideceğini ve Anayasa Mahkemesi'ne gittiğinde de burada bir hak ihlali ortaya çıkacağını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ya da en azından bir hukukçu olarak Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda tartışmaksızın ve e, ivedi bir şekilde bir hak ihlali kararı vermesi gerekiyor. Bunu en azından net olarak söyleyebiliriz. E, ama bütün bu veriler ortadayken meclisin bu yönde bir adım atması, hayır biz bunu okutacağız demiş olması tabii ki politik bir şeydir. Bütün bu süreç bizi politik bir bakış açısına götürüyor. Yani hukuki olmazsa o halde politiktir. Peki politik ise neden politiktir dediğimiz zaman evet, Gergerlioğlu'nun e, meydana getirdiği, yaptığı etkili muhalefetin iktidar kanadında, iktidarın her iki kanadında da e, bir rahatsızlığa e, yol açmış olması.
E, şimdi normalde hukuki bir değerlendirme ve yargılama yaparken tabii ki hukukçunun yapması gereken şeyi politik arka plana mümkün olduğu kadar bakmamaktır. E, ve hukuku uygulamaktır. Yani milletvekili, milletin de vekili olabilir, seçilebilir, büyük oylarla seçilebilir ama hiç kimse hukukun üzerinde değil, milletvekili de değil. Ama yargılamanın kendisi eğer hukuki değilse bu durumda politik tarafa bakmak gerekiyor. Şimdi politik tarafa baktığımız zaman orada felaketi görüyoruz. E, Berberoğlu e, olayı peki bize ne söylüyor? Berberoğlu olayı diyor ki Anayasa Mahkemesi hukuka aykırılık nedeniyle e, bir ihlal kararı tespit ettiğinde meclis orada geri adım atmak zorunda kaldı. E, dolayısıyla meclisin benzer bir sonucun ortaya çıkacağı yerde e, neden yine mahcup olmasının şartlarını hazırlıyorsunuz ki? Bu soruyu meclis başkanına sormak gerekiyor, meclisteki milletvekillerine sormak gerekiyor, politik aktörlere sormak gerekiyor. Şöyle bir durum daha vardır. E, Gergerlioğlu'nun durumu Enis Berberoğlu'nun durumundan daha iyi değil, daha kötü durumda. Çünkü Enis Berberoğlu e, Anayasanın on dördüncü maddesine girmemesi nedeniyle, onun hatalı uygulanması nedeniyle milletvekilliğine geri dönebildi. Ama Gergerlioğlu'nun milletvekili düşürüldüğü andan itibaren onun e, geri dönebilmesi o kadar kolay değil.
Süreç nasıl işler Sayın Can?
Mahkemesinin esasda bir ihlal kararı vermesi gerekiyor ve bunu çok hızlı bir şekilde yapması gerekiyor vesaire.
Öne...
Yani iş biraz daha problemli.
Evet, bunu sormak isterim size. Aradaki farktan da söz ediliyor. Siz de onun altını çizdiniz. Milletvekilliği iptal edilirse süreç nasıl işler?
Milletvekili düşerse demiş, değil mi?
Düşerse evet.
Evet, milletvekili düşerse e, cezanın infazı için e, Gerger, Gergerlioğlu davet edilecek ya da kendisi eğer gitmek istemediği zaman tabii ki e, kolluk kuvvetleri e, vasıtasıyla götürülmesi gerekiyor. Bu da bin dokuz yüz doksanlarda, doksan dörtlerde Türkiye'nin yaşadığı e, tablonun yeniden yaşanması gibi bir sonuç ortaya çıkarabilir. E, bu, tabii Türkiye, bu, yani bunlar Türkiye'ye yakışmıyor. Tekrar ediyorum, hiçbir milletvekili hukukun üzerinde değildir. Halkın kaç milyonluk oyu da olursa olsun buna mazhar olarak seçilmiş olmak hukuki sınırlar içerisinde hareket etmeye gerektirir. Ama hukuki sınırları ihlal etmek suretiyle bir milletvekilinin eğer mahkumiyetini götürüyorsanız bu durumda efendim işte hukuk ne diyorsa onu yapıyoruzu son halka olarak söylemek ahlaki değildir. Ahlaki olan baştan itibaren hukuka riayettir. Baştan itibaren hukuka riayet etmeyip hukukun bütün güvencelerini ortadan kaldırıp E, politik bir yargılama yapmak suretiyle mahkumiyet kararı verip, verip ardından da ne yapalım anayasa böyle yazıyor demek değildir, ahlaki olan o demek değildir. Türkiye'de maalesef bu boyutu itibariyle yeniden politik bir yargılama gerçekleşiyor ya da yargılama e, politikanın, politikanın icra araçlarına dönüşüyor. E, bu açıdan iyi bir durumda değiliz.
Evet, şunu söylediniz, Gergerlioğlu'nun durumu Sayın Berberoğlu'nun durumundan daha da kötü durumda dediniz. Eğer okunursa bu düşürülme kararı kolluk kuvvetlerinin vasıtasıyla meclisten ya da bulunduğu yerden çıkarılabilir biçimde bir ifade kullandınız. Ben size şunu sormak isterim. Bir yandan da şunu söylediniz ama Anayasa Mahkemesi'nin farklı bir karar vereceğini söylediniz. Hak ihlali kararı vereceğini söylediniz. Peki Anayasa Mahkemesi bu kararı verdikten sonraki süreçte ne beklenir?
Bu şöyle bir şey. Şimdi e, Ber, e, Gergerlioğlu'nun şu an itibariyle bildiğim kadarıyla dokunulmazlığı yok. Ya da şöyle söyleyelim. Bu dava, bu soruşturma milletvekili seçilmesinden önce başladığı için dokunulmazlık onunla ilgili olarak işlemiyor. Anayasa Mahkemesi eğer önümüzdeki bir ay içerisinde hızlı bir şekilde karar verip eğer ihlal kararı tespit ederse bu verilen mahkumiyet kararının kaldırılması anlamına gelir. Mahkumiyet kararı kaldırılırsa bu durumda aynen Berberoğlu'nda olduğu gibi e, meclise dönmesini, meclise iadesinin gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Ama tabii şunu tekrar altını çizelim. E, Gergerlioğlu dokunulmazlık sahibi olmadığı için e, örneğin bunun için tutukluluk kararı da verebilirler. Dolayısıyla meclise, çalış, meclise katılmasını da yine engelleyebilirler. E, Berberoğlu kararında böyle bir şey yoktu. E, tablo bu iken Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararı beklememek tabii ki Meclis Başkanı'nın politik bir takdiridir. E, olumsuz bir takdiridir. Anayasaya uygun olmayan bir takdiridir. Bunu da altını çizmek gerekiyor.
Sayın Osman Can, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, bilgileri paylaştığınız için.